Bilim kurgu filmlerindeki uzaylılar sizi korkutur mu? Peki size asıl canavarların okyanuslarımızın derinliklerinde olduğunu söylesem? Okyanusun en derin kısmında Mariana Çukuru denilen yerde hayal edebileceğiniz en çirkin, ürpertici ve korkutucu yaratıklar yaşar. İşte Mariana Çukuru'nda yaşayan ve daha önce hiç görmediğiniz 10 korkunç yaratık. Bir numaraya kadar izlemeyi bırakmayın. O hayvanın gerçek olduğuna inanamayacaksınız. Deniz Şeytanı Fenersi. Bir palyaço balığının maceralarını konu alan ünlü Disney filminde yer aldıktan sonra bu balık oldukça ünlendi. O zamandan beri de çocukların kabuslarına giriyor. Bu korkunç görünümlü balıklar çoğunlukla soğuk, derin sularda yaşarlar ve Mariana Çukuru'nda bulunurlar. Fenersinin kafasında diğer balıkları avlamak için kullandığı kemikli bir çubuk vardır. Balığın türüne bağlı olarak çubuğun ucunda bir çeşit yem olacaktır. Akşam yemeklerinin dikkatini çekmek için diğer deniz canlılarına benzeyen fırfırlı yemler kullanırlar. Ayrıca bünyesindeki biyolüminesans sayesinde simsiyah suda ışıldayan fenersi diğer balıklara cazip görünür. Gözleri kamaşan av yeterince yaklaşınca fenersi çenelerini sıkıca kapatır ve köpek dişi benzeri dişleriyle yemeğini yer. Derin deniz baltaları. Derin deniz baltalarını ömrünüz boyunca rastlamak istemezsiniz. Boyut olarak büyük değiller ama diğer fiziksel özellikleri sizi rahatsız etmeye yetecektir. Bu balıklar sadece yaklaşık 15 santim boyundadır. Çok incedir ve yan taraftan bakıldığında bir balta başına benzerler. Küçük boyutlarından dolayı derin denizde çok sayıda yırtıcıları vardır. Bu da onların çok benzersiz bir adaptasyon geliştirmelerine yol açmıştır. Birçok derin deniz yaratığı gibi balta balıkları da biyolüminesansa sahiptir. Bu ışığı kullanış şekilleri ise diğer canlılardan farklıdır. Onları çevreleyen sudaki ışık seviyesine uyarlar. Bu onları esasen görünmez kılar. Dahası da var. Balta balıklarının kocaman, boş bakan gözleri vardır. Gümüş pulları çok hassastır ve kolayca dökülebilir. Bu da etlerinin çürümüş gibi görünmesine sebep olur. Yani çürüyen, ölü görünümlü, iblis gözlü bu balıklar kendilerini görünmez hale getirebilir. Daha korkunç ne olabilir ki? Fırfırlı köpek balığı. Bu uğursuz görünümlü köpek balıkları oldukça yaşlı. Kökleri yaklaşık 80 milyon yıl öncesine dayanıyor. Araştırmacılar ve bilim insanları ilkel özellikleri nedeniyle onlara canlı fosil diyorlar. Yaklaşık 2 metre uzunluğa kadar büyüyen uzun, kötü şekilli bedenleri vardır. Kafaları düzdür ve yılanla dinozor karışımı bir kafaya benzer. En korkunç özelliği ise dişleridir. Toplamda 300 tane 3 uçlu çatal şeklinde jilet gibi keskin dişleri vardır. Bunları okyanusun en karanlık kısımlarında buldukları herhangi bir yemeği parçalamak için kullanırlar. Tüm bunlar yeterince garip gelmediyse bilim insanları dişi köpek balıklarında gebelik süresinin yaklaşık 3,5 yıl olduğunu bulmuşlardır.
Barreleye balığı. Uzaylılardan bahsetmiştik. İşte bu balık Mars'tan gelmiş gibi görünüyor. 1930'daki balıkçılar ağlarında bir bareleye balığı görünce gözlerine inanamadılar. Sadece 10 santimlik küçük kahverengi bir balık olmasına rağmen çok rahatsız edici bir özelliği vardı. Başının üstü yarı saydamdı ve kocaman çıkıntılı gözleri yukarı bakıyordu. Bilim insanları bareleye balıklarının neredeyse zifiri olan Mariana Çukuru'nda hem av hem de yırtıcıları görebilmek için bu şekilde evrimleştiğine inanıyorlar. Çukurun engin derinlikleri nedeniyle bu uzaylı hakkında pek bir şey bilinmemektedir. Devam etmeden önce şunu söyleyeyim. 1 ve 2 numara aklınızı başınızdan alacak. Bu yüzden izlemeye devam edin. Bentekodon. Bentekodon, okyanusun dibine yakın yaşamayı seven derin deniz anasıdır. Çok küçük olsalar da ölümcül avcılardır. Bentekodon suda hareket etmek için 1500 ipliksi dokunacını kullanır. Yarı saydam değil, opak oldukları için diğer deniz analarından ayrılırlar. Vücutlarının çan denilen yuvarlak üst kısmı kırmızı renktedir ve çok ölümcül bir sırrı gizler. Derin Mariana Çukuru'ndaki yaşam formlarının çoğunda biyolüminesans bulunur ve bu yarı saydam deniz anaları için büyük bir problemdir. Çünkü bu canlılardan bir tanesini tükettiğinde avının parlak ışığı deniz anasının berrak gövdesinden görülebilir ve yakındaki herhangi bir avı kaçırır. Bentekodon kurbanlarını kırmızı çan ile gizlemeyi başarabildiği için çok daha fazla canlı avlayabilir. Goblin köpek balığı. Goblin köpek balığı kabuslardan fırlayıp gelmiş gibi bir şeydir. Yüzlerinin önünden bir kılıç benzeri uzun, düz burunları vardır. 5.5 metre uzunluğa kadar büyüyebilirler. Bilim insanları tarafından bedenleri gevşek ve pembe olarak tanımlanmıştır. Yavaş yüzseler de dehşet verici burunları bu açıklarını kapatır. Alt çenelerini saniyede 3 metre öne itebilir ve yemeklerini yakalayabilirler. Bilim insanları bunu bir sapan tarzı beslenme olarak adlandırmıştır. Av yakalandıktan sonra goblin köpek balığının jilet gibi keskin dişleri işini bitirir. Goblin köpek balığı kalamar, balık ve kabuklulardan oluşan bir diyetle yaşar. Bu köpek balıklarını daha da ürkütücü hale getiren şey burunlarının altındaki elektromanyetik sensörü kullanarak avlanmasıdır. Bu balıktan daha korkunç bir şey düşünemiyorum. Taraklılar. Listemizdeki 5 numarada deniz anası gibi görünen taraklılar var. Bilim insanları aslında bu canlıların deniz anası ile ilgisi olmadığını keşfetti. Bu derin deniz hayvanları fosil kayıtlarında 500 milyon yıl öncesine kadar bulunur. Taraklıların gövdeleri neredeyse tamamen sudan oluşur ve onlara ruhani bir görünüm verir. Güzel görünümleri suda hareket etmek için kullandıkları küçük kirpik benzeri tarakları ile desteklenir. Biyolüminesandırlar kirpikler tarafından yansıtılan mavi ve yeşil ışık üretirler. Bu da onları daha da güzelleştirir. Bu göz kamaştırıcı yaratıkların listemizde ne işi olduğunu merak ediyorsunuzdur. Beslenme alışkanlıkları görünüşlerinden bile daha garip. Genellikle küçük plankton ve balık larvalarını avlarlar. Fakat gıdanın sınırlı olduğu zamanlarda taraklılar hayatta kalmak için kendi yavrularını yerler. Yamyamlıkları sebebiyle listemizde bir yer kazandılar.
Zombi solucanları. İlk bakışta zombi solucanı çok korkutucu görünmeyebilir. Akvaryumları süslemek için kullanılan sahte bitkilere benziyorlar. Öte yandan bu solucanlar davranışlarıyla korkutucu isimlerinin hakkını verirler. Zombi solucanı balık ve balina kemiklerini çözmelerine ve yemelerine yardımcı olan bir asit salgılar. Solucanlar kendilerini dibe batmış ölü hayvanların kemiklerine bağlarlar. Kökleriyle kemiklere girer ve tutunurlar. Bu noktada asitleri kemik yapısını parçalamaya başlar ve solucanlar proteinleri ve yağları kemiklerden enerji için emebilecekleri besinlere dönüştürmek üzere simbiyotik bir bakteri kullanırlar. Ayrıca tüylü dallarını kıpırdatarak sudan oksijen çekerler. Bu solucanların davranışları kuşağa ürkütücü gelse de aslında okyanusun dibinde çok gerekli bir iş yaparlar. Binlerce ölü hayvanın enkazını temizlemeye yardımcı olurlar. Dumbo ahtapotları. Dumbo ahtapotları ilk bakışta çok korkutucu görünmeyen bir başka Mariana Çukuru hayvanıdır. Ahtapot o kadar sevimli görünür ki adını bir animasyon karakteri olan Fil Dumbo'dan almıştır. Büyük disk benzeri kulakları, derin gözleri ve 8 küçük dokunaçları vardır. En fazla 30 santime kadar büyürler. Disney'in Dumbo'suna bir diğer benzerlikleri de koca kulaklarını çırparak suda ilerlemeleridir. Bu hayvanlar ne kadar sevimli olsalar da aynı zamanda da çok serttir. Suyun çok çok derinliklerine yaşarlar. Hatta en derinlerde yaşayan ahtapot türüdürler. Biz insanlar bu ahtapotun sevimli olduğunu düşünebiliriz. Ama deniz tabanında yaşayan küçük plankton salyangozları ve solucanlar aynı fikri paylaşmayabilir. Dumbo ahtapotları avını katil bir içgüdüyle takip eden ve saldıran obur birer avcıdır. Avlarını bütün olarak yutarlar. Stomidae. İşte bir numaradayız ve en iyisini sona sakladık. Dış görünüşler ölümcül olsaydı o zaman derin denizlerde yaşayan Stomidae kesinlikle ölümcül olurdu. Şeffaf ve köpek dişi benzeri dişleri vardır. Çiğneyebilecekleri bir şey bulana kadar ağızları açık bir şekilde etrafta yüzerler. Bu balığın pulları yoktur. Bunun yerine yılan balığına benzeyen sümüksü bir derisi vardır. Malacosteus niger isminde bir alt türü bulunur. Bu kırmızı biyolüminesans ürettiği bilinen tek balıktır. Gözlerinin hemen altında stop lambalarına benzeyen küçük kırmızı küreler vardır. Avlarının çoğu kırmızı rengi göremediğinden bu özellik çok işlerine yarar. Yani bir nevi derin deniz gece görüş gözlüğü takarlar. Ayrıca kocaman bir ağızları vardır. Çenesi vücudunun 1/4 kadardır ve 2 kat daha büyük balıkları yutmak için başını yerinden çıkarabilir. Bu balıktan daha korkunç bir şey düşünemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir video izlemek için buraya tıklayın ve abone olmayı unutmayın.